Minişler doktorda Part 1. Bugün eminim bayağı bir müşteri gelecek. Yerime geçeyim. Baba hadi gel. Evet baba gelsene. Geliyorum çocuklar. Ben sizin gibi öyle çocuk gibi konuşamam. Yaşlıyım yani ben. Gelin. Baba beni düşürdü. Hey. Evet, ne şikayetiniz vardı? Bizim çocukların bir tanesinin anteni koptu. Öbürünün de yaralandı. Evde yara bandı kalmadı. Paramız olmadığı için de alamıyoruz. Peki durun vereyim. Gel bakalım küçük. Geldim. Geldim. Çok tatlı oldun. Evet. Baba çok tatlı oldun. Düştüm. Hangi yere bana sıkacağım kendime? Üç. Dedi. Yaşlı nene gibi aldım. Hihi. Ay doktor düşürdüm. Neyse. Gidebilirsiniz. Peki. Gel çocuklar. Gel oğlum. Geldim anne. Ne şikayetiniz vardı? Oğlum hastalandı, öksürüyor. Peki şu kutu ilacı alın. Şöyle kanatları da açılabiliyor. Ve böcek şeklinde kutusu var. Gerçek değil ama. Peki gel gidelim oğlum. Tamam anne, ilacımı alayım. Dur kızım. Anne. Çok acıyor kafam. Yani öksürüyorsun yavrum. He. Ben öksürüyorum. Bana ilaç verin. Tamam durun getireyim.
Geldi. Gidelim anne. Dur bekle beni. Evet arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Ve son olarak da Romantik TV'ye abone olmayı unutmayın. Ve bu aralar her videoda ben olacağım. Açalım videoları da ve oyuncak açma videoları da, yüz açma videoları da, tanıtma videoları da hep ben olacağım her yerde. Her yerde ben olacağım. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Bunu söylemiştim. Neyse. Görüşürüz. Bay bay.